Almanca'da en çok karıştırılan konulardan biri de Adjektivdeklination yani sıfat çekimi. Bugün size bestimmte artikel'larla yani belirli artikel'larla sıfat çekimi nasıl yapılıyor çok kısa bir şekilde onu anlatacağım. Evet, öncelikle article konusunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Almanca'da üç tane article'ımız var. Der, die ve das article'ımız. Bir de çoğul isimlerle kullandığımız die article'ımız var. Şimdi der article'ına bir bakalım. Der Mann dediğim zaman şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Adam, yani belirli bir adamdan bahsederken ne demiş oluyorum? Der Mann. Ee, dolayısıyla Mann kelimesinin article'ı der'dir. İsimleri de article'larla birlikte ezberlemek çok önemli bu anlamda. Diyelim ki şunu söyleyeceğim. Yaşlı adam. Ne yapıyorum? Sıfat eklemem gerekiyor. Şimdi düşünüyorum. Almanca'da yaşlı anlamına gelen kelime ne? Sıfatım ne? Alt. Bakın alt yazdım. Kural bana şunu söylüyor. Eğer Almanca'da der, die, das kullanarak sıfat çekimi yapacaksan, nominatif ama burası çok önemli, yalın halde ne yapacaksın? Mutlaka şöyle bir sıfatın sonuna e takısı getireceksin. Ne zaman? Bestimmte article'da. Bakın çok önemli burası. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Yaşlı adam demiş oldum. Diyelim ki yaşlı adam çok e, yorgun ya da yorgun diyeceğim. Şu şekilde devam ediyorum. Ist müde. Bakın cümlemin devamını getirdim. Yani aslında özne konumunda olduğu için buna biz nominatif diyoruz. Cümlenin başında işi yapan kişi der alte Mann yani e, yaşlı adam neymiş? Yorgunmuş. Bunu ifade etmiş oluyorum. Diğer e, article'ımıza geçelim. Frau. Bakın bu kelimemiz kadın anlamına geliyor ve Almanca'da bu kelimenin article'ı die'dir. Bunu bu şekilde ezberleyeceğiz. Bu şekilde yazdığım zaman, die Frau yazdığım zaman kadın anlamına geliyor. Ama şimdi ben bunu sıfatla bütünleştireceğim. Diyeceğim ki güzel kadın. Almanca'da güzel anlamına gelen kelimem ne, sıfatım ne? Schön. Şimdi kuralım bana ne söylüyordu? Almanca'da belirli article kullanıyorsan ki ben şu an kullanıyorum die article'ını. Ne yapacağım? Sonuna e takısı getireceğim. Bakın ne demiş oldum? Güzel kadın. Yani o kadını ne yapmış oluyorum? Sıfatla tamamlamış oluyorum. Sıfat çekimi yapmış oluyorum. E cümlemi devam ettireyim. Bu özne konumunda sonuçta. Buradaki ismim ist müde dediğim zaman da güzel kadın yorgun. Bakın hepsine aynı örnek veriyorum ki anlaşılsın diye. Diğer kelimemize bir bakalım. Kind.
Almanca'da Kind kelimesi çocuk anlamına gelir ve article'ı kesinlikle das'tır. Bunu bu şekilde öğreneceğiz. Bakın das. Das Kind dediğim zaman çocuk, belirli bir çocuktan bahsettiğim zaman das Kind diyorum. E şimdi ben bunu sıfatla bütünleştireceğim. Sıfat çekimi yapacağım. Ne yapmam gerekiyor? Diyelim ki klein kelimemiz olsun, sıfatımız olsun. Evet, yazdım bu şekilde. Klein dedim. Kuralım neydi? Belirli article kullanıyorsan eğer diyor sıfatın sonuna e takısı getireceksin. E ben zaten das kelimesini, das article'ını kullanarak belirli article kullanmış oluyorum. Dolayısıyla da görevimi şu şekilde tamamlıyorum. Sonuna e takısı getiriyorum. Ne oldu? Küçük çocuk. Cümlemi devam ettireyim. Sonuçta bir özne oluşturmuş oldum. Nominatif. Ist müde. Bakın yine aynı örneği veriyorum ki anlaşılsın diye. Küçük çocuk yorgun. Çok önemli bir kural var arkadaşlar şu şekilde. Ne demiştim? Çoğullar için her zaman ama her zaman die article'ını kullanıyorum değil mi? Bakın das Kind dediğim zaman bir tane çocuktan bahsediyorum. Çoğul olduğu zaman da ne yapıyorum? Die Kinder, yani çocuğun çoğulu Kinder'dır arkadaşlar. Dolayısıyla da die article'ı kullandım. Bu haliyle çocuklar oldu. Ama ben şimdi bunu şöyle yapacağım. Küçük çocuklar sıfat ekleyeceğim. Sıfat çekimi yapacağım. Sıfatımı yazdım önce. Burası çok önemli. Şurası pardon. Şurası çok önemli. Çünkü ben şimdi çoğulla, yani çoğul isimle nasıl sıfat çekim yapacağım onu anlatıyorum. Bakın burası çok önemli. En takısı getiriyorum. Belirli article'la die e, article'ıyla yani çoğulla e, sıfat çekim yaparken bana diyor ki kuralda sıfatın sonuna en takısı getir. E, getirdim zaten. Die kleinen Kinder olduğu zaman ne oldu? Küçük çocuklar. Şimdi burada tabii cümle yaparken, devam ettirirken yine aynı şekilde devam ettireceğim ama çok önemli bir kuralım var. E, çoğul olduğu için buradaki benim öznem sind demem gerekiyor değil mi? Sein fiilinin çoğulu da sind olarak çeviriyorum. Çekiyorum. Sind müde, küçük çocuklar yorgun derken de bu şekilde ifade etmiş oluyorum.